Evet.
Ee,
Bu arada demin söylemeyi ben unuttum şişmanlıktan bahsederken. Yani bu şimdi tip iki diyabetleri hep yaşlılarda görülüyor falan diyoruz ama bu şişmanlık artmaya başladığından beri, fast foodların hayatımıza girdiğinden beri çocuklarımız da çok şişmanlıyor.
evet, evet, evet. Ve obeziteye doğru giden bir şey var.
Evet, obezite zaten şişmanlık ve çocuklar e, obez hale gelince, yani dünyada bu şişman çocukların sayısı çok arttı. Onlarda da biz tip iki diyabet görmeye başladık.
Çok küçük yaşta.
Eskiden görülmez, evet. Yani onun için aileler çocuklarına aman yesin de şey olmasa, ha olma, olmaması lazım.
Mutlu olsun.
Yani şişman görüyorlarsa, e, yani ya da onlar <laughs> görmüyor da çevreden görenler varsa e, ikaz etmelilerdir doktorlar da. Yani bu çocukları e, yiyecekleri, gıdaları kontrol altına alınması lazım. Bunlar ilerinin şeker hastalarının da namzetleridir.
Fast food gibi yiyeceklere bağımlı kalmamaları gerekiyor.
Tabii fast food çok kalorili bir şeydir.
Muhakkak. Evet, evet.
Yani e, hiç kimse fark etmiyor.
Yağla kızartılmış.
Tabii yani yağ miktarı çok yüksek olduğu için kalorisi çok yüksektir.
Evet.
Ve yanına tabii o fast food dediğimiz hamburgerlerin yanına da kolalar var genelde.
Evet, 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 evet.
Ondan sonra kızarmış patates ve muazzam bir kalori bu.
Evet. Evet.
Yani sadece çocuklar için değil, büyükler için de hiç yenmemesi gereken bir şey neredeyse yani.
Kesinlikle. Evet.
Hani ayda bir kere yiyiz. <laughs>
<laughs> Evet. Peki hocam, e, bir de bu şeker hastalığı e, var olan insanlarda şekerimize dikkat etmediğimiz takdirde bu şeker hastalığı bizi başka hangi hastalıklara da götürebilir?
Şimdi şeker hastalığının hani başka hastalıklar derken tabii hipertansiyon başka hastalık ama esas önemli olan bu işte şekeri yüksek, idrarı çok gidiyor, çok susuyor filan filan. Yani önceleri bu esas hastalığın bulgusu vesairesi, yaptığı zarar buydu, çok idrarı çıkmak filan zannediliyor ama daha sonraları hele özellikle insülinin bin dokuz yüz yirmi yıllarında keşfinden sonra e, giderek tabii insanların o zaman hayatta kalamıyorlardı çoğu zaten, uzun yaşayamıyorlardı.
Hı hı.
Tedaviler ortaya çıkınca şimdi diyabetik hastalar bayağı normal bir insan kadar kontrollüsü yaşıyorlar.
Normal günlük yaşamlarını, evet.
Ve yaşandığı zaman da bunlar görüldü ki yıllar boyu şeker eğer kanda kontrolsüz normalden fazla olarak bulunuyorsa bunun yarattığı bir takım bozukluklar meydana çıkıyor.
Hı hı.